Evet değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bambaşka faydalı bir konuyu video almak istedik. Yerinde videolar çekimleri yaptık. Arkeologların bulunduğu andan itibaren büyük yankı uyandıran Şanlıurfa'da bulunan kaya mezarları, yani diğer adıyla Kızılkoyun Nekropolü'nü hakkında bilgi toplayıp sizlerle de paylaşmak istedik arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kızılkoyun Nekropolü, nekropolisler eski Yunanca'da nekros, ölü ve polis şehir kelimelerinden oluşur. Antik Yunan ve Roma kentlerinde kent merkezi dışında yer alan mezarlık alanlardandır. Kızılkoyun Nekropolü, Balıklı Göl'ün kuzeyinde, Halepli Bahçe'nin doğusunda yer alan Tılfındır Tepesi yamaçlarında kurulmuştur. Antik Yunan ve Roma kültürünün Edessa kent merkezinde yer alan en önemli kalıntılarından biridir. Bu mezarlar milattan sonra 2. ve 4. yüzyıl arasına tarihlendirilmektedir. Kızılkoyun Nekropolü'nde gerçekleştirilen kamulaştırmalar ile 389 gecekondu yıkılmıştır. Şanlıurfa Müze Müdürlüğü ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin ortaklaşa yürüttüğü arkeolojik kazı ve temizlik çalışmaları ile 61 kaya mezarı gün yüzüne çıkarılmıştır. Kolay şekillendirilebilen kireç taşı ana kayanın belirli bir sistemle oyulmasıyla mezar taşları oluşturulmuştur. Mezar odaları genel olarak kare planlıdır. Kaya mezar odaları içerisinde sayıları o dönemin gömü ihtiyacına göre değişiklik gösteren klineler, yani ölü yatakları bulunmaktadır. Ölülerin bu klinelerin içerisinde yatırılarak üzerinin kapak taşı ile kapatıldığı bilinmektedir. Bazı mezar odalarının içerisinde mitolojik ve dini sahnelerin yer aldığı kabartmalar da bulunur. Mezarlıklarda ölünün yanı başına çeşitli hediyeler bırakılmakta, dönem dönem sunular yapılarak kurbanlar kesilmektedir. Edessa kentinin en önemli nekropollerinden olan Kızılkoyun, mezar büyüklükleri, mezar süslemeleri ve buluntuları bakımından oldukça sıra dışıdır. Kızılkoyun Nekropolü'nün turizme kazandırılmasını sağlamak amacıyla Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından çevre düzenleme projesi ile gerçekleştirilmektedir. Günümüzde ise yoğun bir turist çekmektedir değerli arkadaşlar. Bu kadar. Bu ve benzer videoların devamını istiyorsanız bu videoyu beğenip paylaşarak kanalımıza destek olabiliyorsunuz.